Baba, Melek yok.
Nasıl ya?
Ne demek yok ya?
Yok işte, kaçmış.
Ulan ne oluyor bu evde ya? Neler oluyor ya?
Rüzgar? Senin ne işin var burada?
Melek!
Kızlar siz evde kalın.
Baba ne oluyor?
Melek kaçmış.
Ne?
Hadi hadi vaktimiz yok, çıkmak zorundayız.
Melek!
Müdürüm merhaba. Ya torunum kayboldu. Yani Ürgüp'ü adım adım dolaşıyorum şu anda. Senin bir desteğin olur mu acaba? Ekiplerden evet. Sağ ol. Hep birlikte bir arayalım bakalım. Teşekkür ederim. Anladım amirim, anladım. Biz aradık, bulamadık. Siz bir şey bulursanız bize haber verin.
Haber var mı?
Yok.
Çıkıp bir de biz mi arasak?
Hiçbir yerde yok.
Meleği. Canım kızım.
Gonca. Gonca çocuktur bu, saklanmıştır bir yere. Hemen kötüyü düşünme olur mu?
Yok işte yok. Ya kaçırıldı ya da...
Aferin sana.
Baba, bak oranın çatısı var. Orası benim evim olsun mu? Orada kimse beni bulamaz.
Ben galiba nerede olduğunu biliyorum.
Mustafa nereye?
Melek! Melek! Kızım.
Git, istemiyorum.
Neredeydin bakayım sen? Bütün gece seni aradık. Çok merak ettik. Niye kaçtın evden?
Artık beni sevmiyorsun çünkü. Öğrendim ben. Maria hamileymiş. Artık sen oğlunu seveceksin. Ondan bırakıyorsun değil mi bizi? Yeni ailen için. İstemiyorsun bizi artık. Ben de seni istemiyorum işte. Git buradan, git.